Muhammed İbni Sirin radıyallahu teala rivayet. Hadis-i şerif bu. Hadis-i şerifte geçiyor. 100 derde şifa. Hirz ayetleri. Buna bir de hares de deniyor. Hares ayetleri. Evet. Veba gibi hastalıklar dahil. Çünkü ben bunu buraya niye aldım? Niye aldım? Abdurrahman Bistami Hazretleri, Kaddesallahu aleyhi, Taşköprüzade Ahmet Efendi Hazretleri. Bunlar büyük ulemadan. Bunlar ne diyorlar? El Farac Ba'del Harac isimli eserden nakletmişler. Arifi billah olan zatlar, Allah'a marifetine sahip olan büyük veliler demişler. Bu Ayatül Harac 33 ayet-i kerime okunması veba, işte bu korona işte veba sınıfında, veba ve taun gibi hastalıklardan kurtarır. Zira bu ayet-i kerimeler içerisinde Allah-u Teala'nın ismi azamı var. En büyük ismi var, içinde gizli. Bu 33 ayetin içinde, dışında değil. En büyük ismi şerifi var. Bununla yapılan dua kabul olunur. Her kim bu ayet-i kerimeleri her gün sabah namazından sonra seslerden uzak bir yerde, zaten sabah namazından sonra pek ses olmuyor, herkes uyuyor. Himmetini cem ederek, aklını toplayarak, yani aklı başında olacak, huzuru kalple okuyacak, güzel bir hal içerisinde, yani Mevla'ya müracaat eden, itikat ve ihlas üzere okursa Allah-u Teala onu bütün afetlerin meydana getireceği afetler. Bunun içinde zelzele afettir, yel afettir, sel afettir, yangın afettir, işte efendim hırsız afettir, afat çok. Veba afettir, öyle sana korona vurdu mu ne yani afet tane, yıldırım çarpıştan betere dönüyorsun. İşte bu afetlerden meydana gelecek şerlere karşı kifayet eder, yeterli olur. Allah-u Teala o kişiyi bu 33 ayet-i kerime günde bir kere, gece de olur, günde olur, bütün harekât-ü sekenatında, yani oturdun, kalktın, yattın, eğildin, çömel, bütün hareketlerinde yılandan, akrepten, böceklerden, haşerattan, hırsızdan ani baş gösterecek. Ani baş gösterecek. Korona nasıl bir şeydi? Ha şurada virüs var, bilmem ne, elim değiyor bilmem ne, aniden kaptım işte. Ani baş gösterecek cümle musibetten. Çünkü bir musibet vardır. Derler sana periz yap, ye bilmem ne. O sen şeker hastası olmuşsun, perize riayet etmezsin bilmem ne. 10 senede 15 senede ancak damarları tıkanmaya başlıyor. Ben ilk 10 sene hiç damarım tıkanmamıştı mesela. Dümdüz de gittik yani. İlk 10 sene. Şimdi o musibet musibet ama kardeşim sana 10 senedir bunu söyleniyor. Sen hiçbir periz yapma bilmem ne. 10 seneden sonra falan başlıyor. Durumuna göre ağırlaşıyor. Ama bu ani musibet. Ne? Elim şuraya değdi kaptım. Böyle bir musibet nerede görülmüş yani? Bu çok acayip bir musibet. Yıldırımda bile bir gök gürlüyor, bir hava kararıyor bilmem ne. Diyorsun ki kendimi bir yere sokayım yani şimdi. Bir şimşekler, bir yıldırıma şey yapmasın. Çünkü neden? Bir belirti var. Bunda hiçbir belirti yok. Adam oradan hapşırmış, öksürmüş bilmem ne. Ben buradan geçmişim o sırada yani. Ani baş gösterecek cümle musibetten. Anilik çok önemli. Muhafaza eder. Ayrıca onu insü cinnin şerlerinden. Yani insanların, cinlerin bu kadar şerri, hele cinler. Taun bile cinlerden olduğu sahih hadiste geçiyor. İnsanlara musallat cinlerin şerlerinden, Ümmü Sübyan'dan, bu hamile ve lohusa kadınları çok ilgilendiriyor. Onlara çocuğa musallat olan Cinlerin şerlerinden emin kılar. Her kim bu ayet-i kerimeleri okumaya devam ederse, günde bir kere, 33 ayet-i kerime, yani çok da uzun değil, tamam. Kur'an-ı Kerim'den herhalde bir şey var yani. Ne diyeyim size, 3-4 sayfa kadar, Kur'an-ı Kerim'de 3-4 sayfa kadar var. Yani toplamı belki 4-4,5 var. Cünundan, akıl kaybından, delirmekten, taundan. Şimdi burada taun olmasa ben bunu bu kitaba niye alayım şimdi? Bizi alakadar eden vebadan, her türlü bulaşıcı hastalıktan, felçten, hatta ulemadan bir zat, adını da söyleyeyim size, Şuayb İbni Harb radıyallahu teala, büyük muhaddis. Şuayb İbni Harb diyor ki biz bunlara ayatül hirz, ayatül haras deriz. İbni Ömer'den rivayet ediyor hadis-i şerifte. İnne fiyâ şifa min miyeti dâ. 100 derde şifa var. Saydı işte cüzam, hiç ilacı yok. Etler dökülüyor. Baras, alaca hastalığı, hiç ilacı yok. Cünun, akıl kaybı, hiç ilacı yok. Bunları saydı. Muhammed İbni Ali Rahimeullah buyurmuş ki felç olmuş bir yaşlı vardı yanımızda. Ben bu ayetleri ona okudum. Felcinden sapasağlam kalktı. Felçli uzvu açıldı. Bunlar çok eski eserlerdeki kitaplarda, hadis kaynaklarında zikrediyor. Yani bu hadis-i şerif olarak rivayet ediyor. Burada yarım sayfa kaynağı var. İbn-i Neccar, büyük muhaddis, Tarihi Bağdat'ın zeylinde. Ondan sonra İmam Nisaburi, ondan sonra efendim Abdurrahman el-Hanbeli, İmam Suyuti. İmam Suyuti meşhur muhaddis. Hepsinde var yani. Kaynakları burada sayfa 178'de. Bu ayet-i kerimelerde böyle şifalar var. Felçten, cüzamdan mahfuz olur. Çünkü bu ayet-i kerimeler çok büyük bir hicaptır. Hicap demek koruma, perdeliyor, engelleme var. Şerlere karşı. Her kim bu hırz ayetlerini şerrinden korkulan zorba adamın yanında okursa, işte onun yanına gelmeden onun şerrinden emin olur. Bir şey üzerine yazar, üzerinde taşırsa Allah'ın izniyle facirlerin eziyetlerinden gece ve gündüzde ani belirecek tüm şerlerden ani belirecek. Bütün mesele burada. Hıfz-ı himaye olur. Bu ayetlerin hadis, bu söylediğim konu 174'te başlıyor. 175'te hadis-i şerif Muhammed İbni Sirin, meşhur rüya tabircisi. Hani İbni Sirin diye tabirlerde geçer. Bu Muhammed İbni Sirin, tabiinden kıymetli bir zat. O buyuruyor. Biz diyor Tira ırmağında konakladık. Burayı okuyun. Şimdi ben çok buna vaktim yetmeyeceğiz. Dicle ırmağının doğusunda kalıyor bu Tira. Şu anda İran sınırlarında bulunuyor. Ehvaz şehrinin batı cihetinde Tira ırmağının kenarında konakladık. İşte oranın halkı bize geldiler. Burada konaklamayın gidin. Buraya kim geldiyse eşyası çalınıyor. Cinler gece saldırıyor. Şöyle korkuluyor, böyle korkuluyor. Herkes kaçtı. Arkadaşlarım dedi biz burada konaklamayalım. Ama ben dedim ki ben İbn Ömer'den işittim. Bak İbn Ömer en büyük sahabi, hadisleri en çok rivayet eden sahabeden biri. Muhammed İbn Sirin Hazretleri İbn Ömer'i görmüş.
O anlatıyor. Ben diyor İbn Ömer'den bir hadis işittim. O hadisi şerif Resulullah buyurdu bir gece içinde 33 ayeti kim okursa o gece ne canavar, ne hayvan, ne hırsız hiç ona bir zarar veremez. Dikkat! Ve ufiye fî nefsi. Canı hakkında afiyet garantisi. Canı, bedeni, sağlığı ve ehli, eşi hakkında ve mali malı hakkında. Eşi derken çocukları tabii de giriyor, aile demek. Hatta yusbiha. Gece okursa sabaha kadar garantiye giriyor. Canı, malı, ailesi afiyette. Garanti. Ben de dedim ki ya ben bu hadisi öğrenmiştim. Bu hadisten ne zaman amel edeceğim? Madem ki bizi buradan korkuttular. Bütün kafiledeki arkadaşlar biz burada kalmayız gece dediler. Gittiler. Tek başına kaldı. Bir de ne biçim vadide ya. Herkes de geldi dediler ki sakın burada kalmayın. Burada kalıp da sabah sağlam çıkanı yok. Çarpılıyor yani bir malı, canı belaya uğruyor. O vadide cinler tabii belki şey etmiş, musallat olmuşlar. Ben de dedim ki diyor, ben İbn Ömer'den radıyallahu anh'a hadis işittim. Ben o hadisten amel edeceğim şimdi. Okuyacağım 33 ayeti bakalım. Bakalım bana kimse bir şey yapabilecek mi? İman bu, itikat bu. Tabii siz de böyle korkulu yerlere gidin de deneyin demiyoruz ha. Ne şeytanı gör ne havuzu çek. Yani paniğe lüzum yok. Ama İbn Sirin'in makamı yüksek. Demiş ki ben bunu tecrübe edeceğim şimdi. Bu hadisin vakti geldi. Ve bununla amel ettim diyor. Ondan sonra sabah okuyana da akşama kadar bir şey olmaz. Efendim, akşam oldu diyor. Tabii onun da gözüne biraz uyku girmemiş. Öyle rahat rahat da yatıp uyuyamamış yani. Uyumadım diyor. Yani uyumadım, biraz bekliyorum şimdi diyor. Baktım ki diyor böyle kılıçlarla, kalkanlarla acayip acayip adamlar. Efendim yani insan kılığında var. Efendim değişik şekillerde var. Geliyorlar üstüme doğru diyor. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Ne malıma, eşyama dokunamadan yolculukta kafilede eşyası da var. Geliyorlar, geliyorlar. Yanaştılar. Gel. Ne olacak? Ben böyle oturuyorum diyor. Birden defoluyorlar, gidiyorlar. 30 kere saldırıya uğradı. İnsan da var bunun içinde. 30 kere saldırıya uğradı. 30'dan da ekstra diyor. Daha da fazla diyor. Hiçbirinde ya diyor geliyorlar görüyor. Ne oluyor bunlara? Bana varamadan sabah olunca diyor kafile açığa gitti başka vadiye. Onlara eklendi diyorum. Yani yola gidiyorum çıktım. Artık kafileyi bulurum bulamam çıktım. Yaşlı bir adam geldi. Önüme çıktı yolda gündüz. Dedi ki ya haza ey adam. İnsiyün em cinniyün. İnsan mısın cin misin? Bana sordu. Ben dedim bel insiyün min veledi Adem. Ben Adem oğullarından insanım.
Meşhur Muhammed İbni Sirin radıyallahu teala tabiinin ulularından. Yahu dedi, o 30'dan fazla saydım diyor ya, onlar dedi, 70 kereden fazla sana saldırı yaptık. İşte bu hicap. Hicap ne demek? Koruma. Bu koruma insanı da durduruyor, cini de durduruyor, illeti de durduruyor, marazı da durduruyor. Bütün murdar azapları durduruyor. 70 kereden fazla saldırı yaptık. Hastalarınıza bunu okuyun. Ne hastanız varsa, felçliniz varsa, kendiniz hastaysanız üzerinize, kendin okuyamadın biri okusun senin üzerine. Suya da okursanız, üflerseniz içersiniz. Ondan sonra zemzem okursanız daha tesir eder. Hastalarınıza bu 33 ayeti okuyun. Bütün maddi manevi korumalara. Lohusanıza, evde yalnız bırakamadığınıza, korkanınıza, panik atağınıza, 100'den fazla. Hadis-i şerif bu ya. İbn Ömer naklediyor radıyallahu teala anhuma. Dedi ki adam 70'ten fazla saldırı gerçekleştirdik. Her birinde de demirden bir sur. Sur ne demek? Sur, biliyorsunuz İstanbul'un surları var. Kerpiçten, topraktan, taştan. Yani tamam metreleri geniş. Fatih'in bombalarına dayanamadı ama Hazreti Fatih'in Kaddesallahu aleyhi onun bombalarına dayanamadı. Ama bu demirden sur. Sur çevreleyen, seni korumaya alan. Ama taştan değil, demirden. Her seferinde bir demirden sur geliyor önümüze. Onlar 30'dan fazla gördü zaten. O sırada biraz uyudu demek ki. Geliyorlar, geliyorlar. Ne oluyor bunlara? İbn Sirin Hazretleri suru görmüyor. Saldırıya geçenler o sura takılıyor. Demirden sur. Biz bir şey anlamadık. Ben de dedim ki diyor, ben bir hadis-i şerif işittim. İbn Ömer Hazretleri bana anlattı. Ben de ondan amel ettim. Bu da 33 ayet eder. İşte saydı ayetleri. Ben şimdi vaktimiz yok. Siz buradan okuyun tek tek. Bekara Sure'nin başından işte efendim 4 ayet, Ayetel Kürsi ondan sonra 2 ayet, Amener Resul'den evvel bir ayetle beraber Bekara'nın sonuna 3 ayet böyle sayıyor. Toplamı 33 ediyor. Bir tek İmam Buni buna Buruç suresinden son bir 3 ayet daha muhafaza için fiil levh-i mahfuz olan ayetle beraber onu eklemiş. Yani biz tabi ihtiyattan onu da eklemiş olduk. Ama hadis-i şerifin aslındaki 33 burada belli. Biz sana o zaman İbn Sirin Hazretleri buyuruyor ki iki fayda elde ettim. Bir, hadis-i şerifin sıhhati ve imanımın ziyadeleşmesini. O zaten bu hadis doğru mu değil mi diye denemez haşa. Tabi'in hazaratı. Bizim gibi mi haşa? Biz dua ettim kabul olmadı. O hadisle o hadisi yaptım. Hacet namazını kıldım. Niye olmuyor hoca? Ki kusuru kendinde ara. Hadiste sıkıntı olur mu haşa? Kusuru kendinde ara. Eksik noksan ne ettin? Aklın başında mıydı? İhlasın var mıydı? Tevekkülün var mıydı? Allah'a teslim misin? Ha, bu ayrı bir şey. Onun için bu ayet-i kerimeleri size tavsiye ettim. Burada faydalı malumat var. Bu faydalı malumat sihir, büyü, Adamın neler ediyor sihir, büyü, delilik, ağrılar, ağrılı hastalıklar, görünen görünmeyen tüm hastalıklar, özellikle felçten şifa bulmak isteyen, insan cin şerrinden korunmak dileyen. Bu 33 ayet. Yalnız peşine İhlas, Felak, Nas da eklense, Kulüvallah yani bir İhlas, bir Felak, bir Nas eklense çok daha fayda olur. O alimler onları beyan etmiş. Faydalı malumat sayfasında okuyun. 178, 179. Burada bunlar beyan ediliyor. Ondan sonra İmam-ı Buni zaten biraz ilaveler yapmış. Onu da 179. sayfada anlatıyoruz. Bu ayetlerin şerefi meşhurdur. Faziletleri her yerde mezkurdur. Bunu ancak gabi, aptal, gavi, azgın olanlar inkar eder. Meşayih bunları çok tecrübe etti. İlimde rasih olan, ulema rasihun, sabit kadem sahibi olanlar bunun sırrına vakıf oldular. İmam Ebşihi El-Müstadraf'ta bunlar naklediyor. Tamam mı? Dolayısıyla bu ayetlerin içinde zaten sahih hadis-i şeriflerde Darimi'de geçen, Taberani'de Darimi'de geçen efendim Bekara suresindeki 10 ayet var. Zaten bu 33'ün 10'u sahih hadiste Darimi'de geçen kesinlikle malına, canına sevmediği bir şey isabet etmeyecek. Ailesine sevmediği bir şey isabet etmeyecek. Kesin. Darimi en meşhur hadis kaynağı. Kütüb-ü Tis'adan ilk 9 kaynağa giriyor. Darimi'de var. O 10 ayette bu 33'ün içinde olmak hasebiyle. Yani sıhhatine sıhhat eklenmiş oluyor. Kuvvetine kuvvet katılmış oluyor. Ayet-i kerimenin okunuşu 180'de başlıyor. Hepsi bir arada. Besmele ile başlamışız. Tabi auzuyu siz anlıyorsunuz. Kur'an'a ayete auzusuz başlanmaz. Yani anladım. Auzu illa her yere koymamış olabiliriz biz. Auzusuz Kur'an ayeti ise auzusuz başlanmaz. Efendim 180, 181, 182, 183. Ben size dedim yani Kur'an-ı Azimüşşan'dan itibara alırsak yani 6, 8, 9, 10, 11 yani 15 ayet bir sayfa Kur'an'dan itibar etsek hemen hemen benim size dediğim gibi 4 sayfa falan biraz da geçebiliyor yani. Belki de 5 sayfa yakın. Bu ayet manaları çok önemli tabii. Manaları 183'ten başlıyor. Manalar çok uzun gidiyor. Çünkü arada çok tefsir giriyor, parantez giriyor. Okunacak ayetler 180, 181, 182, 183'te bitiyor. Bu ayet-i kerimeler Emrâz-ı Sâriye kitabında efendim sizlerin amel edebilmeniz için. Sağ taraftan da tabii tam sayfası için bilmiyorum. Yani Arapça kısmından ben sağdan açayım. Direkt Arapçaları şimdi burada da Kur'an-ı Azimüşşan ayetlerin lafzı var. Bunlar sizin için amel etmeniz için tiryak-ı mücerreptir. Denenmiş ilaçtır.